Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde lüks üç adet villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, burada isteğe göre farklı villa seçenekleri mevcut. Küçük, büyük, fiyat değişikliği oluyor tabii ki. üç adet villamız var. beş yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş her villamızın kendine ait kimisinin yüz seksen metre brüt, kimisinin yüz doksan metre brüt oturum alanı var. Her villanın kendine ait havuzu var, müstakil girişi var. Gerçekten güzel bir işçilikle e, yapılmış değerli dostlar. İskanlar alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış. Şu an oturma sorunu teşkil edecek hiçbir eksikleri yok. Fiyatlarımız altı milyon iki yüz elli bin T L ile altı milyon yedi yüz elli bin T L arasında değişiklik göstermektedir. Şöyle ben tanıta tanıta geçeyim sizlere. Dostlar, dediğim gibi üç adet villamız var. Misal şu bu yol cephe olan villamızın alanı biraz daha küçük. Bahçesi vesaire biraz daha küçük olduğu için güncel fiyatı altı milyon iki yüz elli bin T L. Buradan sana zahmet şöyle bir bahçeyi göster. İşçilik olarak, malzeme olarak hiçbir farkları yok dostlar. Onun altını çizeyim sizlere. Tek farkları biraz havuz payları, ondan sonra bahçe payları, bir de içerideki genişliği. Yani o fark etmiş. Tabii ki villa başına da beş yüz bin lira fiyat farkı olmuş dostlar. beş yüz bin lira fiyat farkı olmuş. Biz sizlere şu an en büyüğünü tanıtacağız. Büyük bir peyzaj alanımız var. Şöyle gördüğünüz üzere gerçekten güzel büyük bir peyzaj alanımız var. Peyzaj alanının hemen ön tarafında bir barbekü çalışması yapılmış değerli dostlar. Gördüğünüz üzere üzerine leylekleri gelmiş. Araya bir taş bahçe duvarı yapılmış değerli dostlar. Arka taraftan da görüntümüz bu şekilde. Binanın dört bir yanına aplikler takılmış değerli dostlar. Gece görüntüsü de kesinlikle güzel olur. Dört bir yanına kamera tesisatları düzenlenmiş. Dört bir yanına dekoratif sıva çalışması yapılmış. Normal sıva değil, yani uzun ömürlü bir malzeme. Sudan, güneşten korunan, dayanan bir malzeme değerli dostlar. Gördüğünüz üzere bu villamızın bahçe alanı kesinlikle çok büyük. Normalde beş yüz metrekare arsa olduğu için buraya dört adet villa e, sığdırılması gerekiyordu ama burada mal sahibi ne yapmış? Bir tanesini büyük, bir tanesini küçük, bir tanesini orta, böyle farklı farklı müşterinin isteğine göre farklı müşteriler için farklı güzel seçimler yapılmış kesinlikle. Dediğim gibi binanın dört bir yanına güzel aplikler takılmış. Ön tarafın havuzu dolmuş değerli dostlar. Havuzu bir tık bundan ufak. Bir tık bundan ufak. Diğerinin havuzu küçük. Fiyatı da tabii ki ona göre biraz daha aşağıda. altı milyon iki yüz elli bin T L o havuzu dolu olan villa değerli dostlar. altı milyon yedi yüz elli bin T L ise bu villa. Yani şöyle baktığım kadarıyla arsasını baz alacak olursam, oturum alanını baz alacak olursam değerli dostlar kesinlikle yüksek bir fiyata sahip değil. Zaten altı milyon iki yüz elli bin T L olan villa şu an bölgesinde havuzsuz villalar bile o fiyata. Havuzsuz villalar bile o fiyatta. Ben kendim de tanıtıyorum sizlere, tanıtmaya çalışıyorum. Hatta kanalımızda mevcut. Yani bölgesel olarak baktığın zaman villaların güncel fiyatları şu an normal değerli dostlar. Villaların güncel fiyatları şu an normal. Hatta bu şu an tanıtacağımız villanın fiyatı kesinlikle ve kesinlikle uygun dostlar. Kesinlikle uygun. Çünkü baksanıza tek başına yaklaşık üç yüz metrekare arsası var. Yani tek başına yaklaşık üç yüz metrekare arsası var. Oturum alanına baktığım zaman, diğer alana vesaire baktığım zaman kesinlikle bayağı büyük bir villa değerli dostlar. Şöyle içeri geçelim.
Yani dışarıda diğer villalara göre müstakil tadında bir villa kesinlikle. Yani dış tarafı, dış tarafı gayet güzel değerli dostlar. Dış tarafı gayet güzel. İçeride bizi güzel bir çelik kapı karşıladı. Geldiğimiz gibi dostlar şöyle ön tarafında direkt salon alanına geliyor. Direkt salon alanına geliyor. Ünite olarak çok güzel bir İtalyan boya çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere böyle yani tane tane incik gibi işlemi değerli dostlar. Gerçekten güzel görünüyor. Şurada bir V C'miz var. Salon alanımız yaklaşık altmış beş metrekare genişliği dostlar. Salon ve mutfak alanımız yaklaşık altmış beş metrekare. Brüt bu villanın oturum alanı brüt olarak yüz yetmiş beş değerli dostlar. Net olarak yüz elli beş metrekare. Brüt olarak yüz yetmiş beş, net olarak yüz elli beş metrekare. Tavanda havuz ledimiz var. Ortada sarkıt avizemiz var değerli dostlar. Yukarıdan hemen şuradan çıkıyor. Şöyle gördüğünüz üzere dev gibi kocaman hani beş yüz metrekare arsalarda görünen mutfak büyüklüğü var dostlar. Gerçekten büyük bir mutfak büyüklüğü. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması yapılmış. Şöyle sırasıyla tanıtayım. Buraya hem bulaşık makinesi hem de çamaşır makinesi konmuş. Ayrıca banyoların içerisinde de konmuş. Yani siz isterseniz buraya koyarsınız, isterseniz oraya koyarsınız değerli dostlar. Tezgah üstünde evyemiz mevcut. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz, aynı zamanda sinekliğimiz mevcut değerli dostlar. Burada tezgah üstü ocağımız, hani set üstü ocağımız, şurada davlumbaz setinin girişi verilmiş. Burada boy dolabımız var, fırın, mikrodalga. Buraya da buzdolabı alanı gelmiş. Akrilik malzemeden çok güzel bir boya seçimi, çok güzel bir dolap seçimi kesinlikle. Akrilik malzemeden çok güzel bir dolap seçimi olmuş değerli dostlar. Gördüğünüz üzere ledleri, spotları vesaire takılmış. En güzel avantajı ise şu an oturma sorunu teşkil edecek hiçbir eksiğim yok. İskanı vesaire alınmış. Merdiven altında küçük bir V C'miz var değerli dostlar. Hilton lavabosu, gömme rezervi falan takılmış. Herhangi bir eksiğimiz yok. Geçelim şöyle yukarıya doğru. Hani şunlar güzel olmuş, güzel görünüyor ama bir yandan da sanki böyle merdiven başında böyle biraz daraltmış gibi geldi bana. Olsa da olurdu, olmasa da olurdu diyebileceğim bir yerler değerli dostlar. Geldik şöyle üst kata. Üst kata girdiğimiz gibi hemen sol tarafta buz cam takılmış. Yani yan taraftaki komşu içeri görmesin diye buz cam takılmış. V C'miz, iki adet de odamız var dostlar. Oda boyutlarımız kesinlikle büyük. Oda boyutlarımız kullanışlı. Zeminde laminat parke, tavanda havuz ledimiz, yatak başı buraya tercih edilmiş. İstenirse şuraya da dolap olur dostlar. Buraya da gömme bir dolap da yaptırabilirsiniz. Hareket alanı da gayet kalır kesinlikle. Şuraya da televizyonu takarsınız. Evin dört bir yanına ısı pompası ve klima tesisatları takılmış dostlar. Gelelim ikinci odamıza. Gördüğünüz üzere bu odamız da gayet büyük. İstenirse iki tane tekli de sığar, istenirse büyük bir iki kişilik yatak takımı da sığar. Şuraya dolap alanı gelir değerli dostlar. Buradan balkona çıkıyor. Buradan sana zahmet böyle bir etrafı göster. Yani bu binanın en büyük özelliği dostlar bahçe alanı. Buradan sana zahmet böyle bir bahçeyi göstersene bir daha. Kesinlikle büyük bir bahçemiz var. Yani yandan baksanıza müstakil bir villa var mesela yanında. Yani inşaat aşamasında. Bahçe alanı bu kadar yok. Bahçe alanı bu kadar yok çünkü bu yana gelmiş. Sırt sırta geldiği için ön tarafında büyük bir kullanım alanı kalmış dostlar bahçe olarak. Büyük bir kullanım alanı var. Burada da bir ortak V C banyo alanımız var değerli dostlar.
Seramik seçimi biraz farklı olmuş. Hani ben bunu bilmiyorum. Hani herkesin göz zevki farklıdır. Ben sadece bu biraz benim hoşuma gitmedi. Ama tabii kimisinin de hoşuna gidiyor ki belli ki müteahhit kullanmış. Şöyle göreceksiniz güzel bir duşakabin alanı, fiskesi falan hazırlanmış. Güzel bir e, rezervuarımız var dostlar. Burada da Hilton lavabo çalışması yapılmış. Yani kullanışlı, gayet iyi değerli dostlar. Aşağıda olan İtalyan boyanın aynısı buraya da taşınmış ama farklı bir şekilde tabii ki dekor olarak farklı olmuş. Geldik dostlar üst kata. Üst katta bir de bir adet odamız var. Bir adet de W C banyomuz var dostlar. Aşağıda çamaşır makinemizin alanı kurulmuştu. Yani salonda kurulmuştu. İstenirse burada hazırlanmış. Yani siz isterseniz buraya takarsınız e, çamaşır makinesi. İsterseniz salonu takarsınız. Burada termosifonun alanı hazırlanmış. Şurada duşakabinimiz, yine rezervuarımız ve Hilton lavabomuz. Burada seramik seçimi güzel. Sadece bu siyah beyaz olan seramik bir tık benim hoşuma gitmedi dostlar. O da tabii herkesin göz zevki farklı. Herkesin e, renk seçimi farklı değerli dostlar. Geldik en büyük yatak odamıza. Buraya yatak başı tercih edilmiş. Tavanda havuz ledimiz var. Yaklaşık olarak tahminen yirmi beş metrekare falan genişliğinde güzel bir odamız var. Kesinlikle büyük bir odamız var. Buradan direkt terasa çıkıyor değerli dostlar. Kapı seçimimiz gayet güzel. Gördüğünüz üzere Amerikan M D F panel kapılar tercih edilmiş. Geldik teras bölümüne. Dostlar bölgedeki birçok villada teras yok. Mesela şöyle gösterecek olursam şuradaki emsallerde teras yok çünkü o adalarda çatı yok. Ama bu adalarda çatı var. Yani siz böyle ailenizce akşamüstü olur ya da böyle gün batımında olur. Rahatlıkla oturabileceğiniz bir terasınız var değerli dostlar. İstenirse buraya mesela mutfak kurarsınız. Yani mangalınızı vesaire ister aşağıda bahçede yaparsınız, isterseniz terasta yaparsınız. Dostlar terasımız da gayet büyük, gayet kullanışlı kesinlikle. İsterseniz bunun üstünü de kapatabilirsiniz. Dediğim gibi iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış. Şu an oturmasını teşkil edecek hiçbir eksiğimiz kalmamış dostlar. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere altı milyon iki yüz elliden başlayıp altı milyon yedi yüz elli bine kadar üç adet villamız var. Değerli dostlar bu villalar hakkında detaylı bilgi için hemen şu köşede bulunan numaradan benimle irtibata geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.